Herkese merhaba. Bugün sizlere 7 Temmuz 2020 Ankara Yarış Programı için tahminlerimi sunacağım. Bildiğiniz üzere normalde cumartesi günleri herkese açık tahminlerim oluyor. Fakat YouTube yayınları yaptığım zamanlarda istisnai bir şekilde farklı günlerde de tahminlerimi herkese açık bir şekilde sunabiliyorum. Bugünkü tahminlerim de bu şekilde bir istisna oldu. Dolayısıyla cumartesi günü herkese açık tahminim olmayacak. Bunun yerine salı günü, yani bugün Ankara Yarış Programı'na herkese açık tahminim olacak. Yine iki altılı bir program. Birinci koşuda bakıldığında siklet farklılıkları olan, farklı gruplardan gelip bir arada mücadele edecek olan 4 yukarı İngiliz safkanlarının mücadelesini izleyeceğiz. Ben açıkçası bu koşuda sıralama dahi vermek istemedim. Çünkü ilk sıradan şans vereceğim isimle son sıradan şans vereceğim isim arasında şans oranı açısından çok fazla bir fark yok. Her netice gerçekleşebilir. Hiçbir netice beni şaşırtmayacak. Ben herkesin kesinlikle bir at dahil çıkartmadan hepsi demesini tavsiye ediyorum. Yine de bir sıralama vermem gerekirse 9 numaralı Eagles Victory. Bu safkana dikkat edilmeli. Bu yarışta kazanamazsa bile ilerleyen zamanlarda ciddi bir sürprize imza atabilir. Özellikle son iki koşusunda bunun emarelerini yansıtmıştı. 7 numaralı Sefer Usta bu kez dili bağlanmadan mücadeleye katılacağı için sürprizi gerçekleştirebilecek bir diğer isimdir. 8 numaralı Moonfather, 1 numaralı Black Grape, 3 numaralı Vlastelin, 2 numaralı Cavaradossi çıktığı gibi bitirme ihtimali var çim piste rağmen. 4 numaralı Mushi, 5 numaralı Oscuro ve 6 numaralı Bold Fighter diyorum. İkinci koşuya geldiğimizde 3 yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi. Bu koşuda 7 numaralı Picabo aradan sonra katılmış olduğu yarışında kalabalık grupta en dış kulvardan yarışa başlayıp çok rahat bir şekilde öne doldurup bariyer dibinde de güzel de bir yer tutup konumlanmasına rağmen düzlükte önü kapandı, sıkıştı, hatta neredeyse devrilme tehlikesi yaşadı. Daha sonra açıldıktan sonra, o koridor açıldıktan sonra tam liderliği aldı, tam yarışı kazanmak üzereyken dış kulvardan güçlü gelen bir rakibine az farklı mağlup oldu. Ve o günkü şartlara göre de çok iyi bir derece gerçekleştirdi. Picabo orijin olarak zaten potansiyeli çok yüksek bir pedigriye sahip. Aynı zamanda eşkal olarak da akranlarına göre de oldukça heybetli bir eşkale sahip. Çok düzgün aksiyonlara sahip. Bu ikinciliğinden sonra form olarak daha da iyi duruma geldiği için ben 1200 gibi kendisine son derece avantajlı gördüğüm bir mesafede dişine uygun rakiplerinin yanında Maiden'a veda edeceğine inanıyorum ve 7 numaralı Picabo'yu günün bankosu olarak öneriyorum. Bu koşuda üçlü bahis olduğu için bahis yapanlar için iki safkan önereceğim. Bu ikili bahis olur, üçlü bahis olur. Yani Picabo'nun arkasında girebilecek ikinci ve üçüncü olabilecek iki isim var bana göre. Bunlardan biri 3 numaralı Ceteris Paribus, diğeri ise 4 numaralı El Mascalero'dur. Dolayısıyla 3 ve 4 de bahis oynayanlar için değerlendirmelerini tavsiye edebileceğim isimlerdir. Üçüncü koşuya geldiğimizde bu koşuda Arbedaş, 2 numaralı Arbedaş 3 aydır yarışmıyor. Fakat yarış hayatına başladığı Ankara pistine geldi ve uzun zamandır da burada idmanlarını gerçekleştiriyor. Kağıt üzerinde bakıldığında yani galopları iç açıcı değilmiş gibi görünse de bu safkanın karakterinden ötürü böyle bir tablo var. Halbuki yarışlarında çok daha farklı koşuyor. Keza yanında bir rakibi olduğu zaman çok daha farklı koşuyor. Bugün 2200 metre gibi kendisi için son derece avantajlı bir mesafede ve 55 kilo gibi en ciddi rakibine göre 5 kilo daha düşük siklette mücadele edeceğini görüyoruz. Yarış içerisinde stili bir rakibi var mı? Şimdi bakıldığında Efeberk hayır, önde gitmiyor. Kafadar zaten geç çıkıyor. Kördüğüm zaman zaman önlerde konumlansa da liderliği almıyor. Keza Emir Kerem de liderliği alan bir safkan değil. Hür Adam'ın liderliği aldığı yarışları biliyoruz. Fakat Hür Adam da başlangıç kutusundan tereddütlü çıktığı için Arbedaş gibi direkt liderliği almak isteyen bir rakibine karşı liderliği alma konusunda çaba sarf etmez. Daha doğrusu jokey böyle bir hata yapmaz. İkincilikte konumlanır. Muhtemelen Arbedaş liderliği alacak. Hür Adam biraz tereddütlü çıktıktan sonra rakibin sağrısına, peşine takılıp ikincilikte konumlanacaktır. Bu da Arbedaş'ın istediği tempoyu kurması demektir. Yani Arbedaş artık son 800'den sonra son 1000'e doğru bu ikili diğer rakiplerinden ayrılıp bir 5 boy, 7 boy, 8 boy ayrılıp kendi aralarında liderlik mücadelesine tutuşabilirler. Arbedaş da inanılmaz derecede inatçı bir safkan olduğu için bu tabloya göre çıktığı gibi bitirerek foto önüne geçebilir. Peki riske girip tek önerebileceğim mi? Öneremeyeceğim. Çünkü Hür Adam da uzun aradan sonra katılmış olduğu yarışında kum pistte gökyüzü gibi son günlerinde zaten normalde de çok kaliteli bir kısraktı. Son günlerinde son derece formda bir isimle az farklı mağlup oldu. Son koşusunda çim pistte yine bu rakiplerine göre tatminkar bir 5. elde etti. Yani Hür Adam da zaten kaliteli formda bir safkan olduğu için riske girmeden Arbedaş'ın yanına yazılabilir. 2-1 diyorum. Bu koşuda yatma ihtimalimiz var mı? Her yarışında geç çıkan kafalar bu defa iyi çıkarsa yatabiliriz tabii ki. Çünkü Müslüm Bayram bu safkanı daha iyi çıkartıyor. Ama ben Yani bugünlük yine de kazanabileceğini zannetmiyorum. 2-1'in dışına çıkma ihtimali çok düşük bir oranda gördüğüm için yeterli diyorum. Dördüncü koşuya geldiğimizde bu koşuda çok uzun aradan sonra Altın Başak'ın yarış gördüğünü biliyoruz. Bir yıl aradan sonra, yaklaşık bir yıl aradan sonra My Perfection kazandığı yarışta dördüncülük elde etti. Bugün kondisyon olarak çok daha iyi durumda. Aynı zamanda yarışın gidişatı açısından da son derece avantajlı konumda. Çünkü bakıldığında liderliği alabilecek bir rakibi yok. En fazla Dublin kendisini yakından takip eder. İşte Black Chinese Star üçüncülükte takip etsin ya tempo rolanti geçecek. Böyle bir tempoda Altın Başak'ın çıktığı gibi bitirme ihtimali çok çok yüksek. Ama Altın Başak beklediğim performansı sergileyemezse son koşusunu kazanan iki isim. Önce My Perfection, ben My Perfection'ı biraz daha fazla tutuyorum 3. sıradan önereceğim rakibe göre. Daha sonra 3. sıradan diyeceğim üzere 2 numaralı Black Chinese. Yani 3, 1, 2. Altın Başak çok avantajlı. Bu arada River Girl de yakın takibimde olan bir safkandı. Son koşusunda ağır sikletine rağmen ve 10 boya çıkmasına rağmen sonlarda çok güçlü bir sprint atıp 5. elde etmişti. Ancak bugünkü şartlar altında bu rakiplerine karşı hani bunları mağlup etme ihtimali biraz düşük olduğu için şimdi kenarda bırakıyorum. Şans vermiyorum. Fakat River Girl'de aklımızın bir kenarında bulunsun. İlerleyen sonraki yarışlarında mutlaka değerlendireceğimiz bir isim. Dolayısıyla 3-1-2 ama Altın Başak ön planda. 5. koşuya geldiğimizde birinci altının 4. ayağı, ikinci altında ilk ayağı. Bu koşuda Cömertoğlu'nun son koşusunda rakiplerini farklı bir şekilde mağlup ettiğini görüyoruz. Çok başarılı bir performans sergiledi. Yarışın gidişatına baktığımızda aslında grup içerisinde süratli bir safkan yok. Cömertoğlu da yarışı önlerde kabullenen, ikincilik, üçüncülükte önde bekleme yapabilen safkanlardan Cömertoğlu. Yani süratli iki isim öne düşüyor veya bir isim, o da hemen ikincilikte, üçüncülükte takip ediyor. Daha sonra düzlükten sonra aldığı liderliği fotoya kadar koruyor. Şimdi bugünkü gidişata göre ne yapar? Liderliği kendisi mi alır? Liderliğin kendisini alması bunun avantajına mı olur, dezavantajına mı olur? Bunu bu şartlar altında öngörebilmek pek mümkün değil. Fakat gerçek şu ki Cömertoğlu ve diğerleri diyebileceğimiz bir yarış. Fakat ben Cömertoğlu'yla riske girmeyeceğim. Çünkü öylesine göbek bir koşu ki hem ikinci altının hem birinci altının göbeğinde olan bir koşu. Burada Ciddi bir sürprizin her iki altılıyı da cazipleştirme ihtimali söz konusu. Ve Cömertoğlu'nun zaten eksik bir performans sergilemesi durumunda şansı olmayan hiçbir isim de kalmıyor. Her bir ismin kendine göre şansı var. 12 numara Sefira her geçen gün daha iyi duruma geliyor. 7 numaralı Kalfalar Bey son ikinciliğinde çok iyi göründü. 1 numaralı Arslan Dikeni Arsiklete de alışık. Son koşusunda adeta kanatlanarak kazandı. 9 numaralı Şeyh Levent, 8 numaralı Mücbir son koşularında tabela içerisinde yer bulan formda safkanlar. 11 numaralı Küçük Demirkırım keza ikinci oldu. 10 numaralı Atardamar bu kez düz pistte mücadele edecek. Yarış gördü. Çok daha iyi duruma geldi. Yani sürprizi gerçekleştirebilir. 6 numaralı Darius son koşusunda tabela dışında kalmasına rağmen gayet tatminkardı. Keza Berkuk'un da altıncılığı tatminkardı. 2 numaralı Fırtına Vadisi'nin yani o son koşusunda birincinin biraz gerisinde kaldı ama jokey tarafından zorlanmamıştı. Ben gayet tatminkar bulmuştum. Ve 3 numaralı Kral Doğu diyerek bu koşuda tüm safkanlara şans veriyorum. 6. koşuya geldiğimizde 3, 4, 5, 6. Birinci altının son ayağı. Ki bu koşuda birinci altılıyı artık yakaladığımızın tasdiklendiği koşu olarak gerçekleşeceğini düşünüyorum. Elbette 4 numaralı Poetic Charm özellikle son koşusundaki dördüncülüğünde bu rakiplerine göre daha iyi isimlerin yanında bu performansı sergiledi. Son derece başarılıydı. Bugün dilinin bağlanacak olması Safkan'ın tabi ilgilileri için olumlu bir etki ki böyle bir değişikliğe gittiler ama biz buradan olumlu mu olumsuz mu etki yaratacağını bilemiyoruz. Çünkü daha önce görmedik. Dolayısıyla ben Poetic Charm'da da riske giremiyorum. Dilinin bağlanmış olmasından ötürü. Bir de son koşusuna göre sikleti de arttı. Çok şanslı evet ama 6 numaralı Bellagio Angel da çok şanslı. Bu safkanda kum pistte yarış gördü. Zorlanmadan yarış gördü ve sonrasında daha iyi duruma geldi. Bugün sevdiği için pistte mücadele edecek. Siklet avantajına da sahip. Dolayısıyla 6 numaralı Bellagio Angel da bu yarışı kazanabilir. 9 numaralı No Control. Bu safkanda Poetic Charm'ın 4. olduğu yarışta bir ara düzlük dönülür dönülmez kendini gösterdi, liderliği bile aldı. Fakat kondisyon eksikliğinden ötürü düşen temposuyla ve grubun da biraz sert gelmesinden ötürü tabela dışında kaldı. Ancak sonrasında idmanlarında daha da iyi duruma gelerek aşama kaydettiğini gösterdi. Bugün siklet avantajına da sahip olduğu için bu koşuda sürprizi gerçekleştirmeye en yakın isim 9 numara No Control olarak görünüyor. Dördüncü sıradan şans vereceğim isim ise uzun zamandır yarışmasa da hazırlıklarında çok iyi görünen 2 numara Royal Chick'tir. Bu safkanın her ne kadar siklet dezavantajı olsa da yarışın gidişatı da avantajına görünüyor. Çünkü Temperance önde konumlanıyor. Maya Aerobic Lady önde konumlanıyor. Keza Bellagio Angel de önde konumlanıyor.
Navano da yine önlerde konumlanan bir safkan. Bu kadar süratli tempoda Royal Chick'in sonlarda gelip de yarışı kazanma ihtimali kuvvetle muhtemel olduğu için ben bu koşuyu 4, 6, 9, 2 diyorum. Fakat geniş kupon yapanlar 5 numaralı Navona kaliteli bir safkan. Hazırlıklarında da iyi göründü. Etkili olabilir. 1 numaralı Temperance bu safkan da uzun süredir yarışmasa da tatminkar bir hazırlık dönemi geçirdi. Keza 8 numara My Aerobic Lady de hazırlıklarında iyi göründü. Ve 3 numaralı Jebel zaman zaman bu pistte ve bu mesafede çok ters yarışlar çıkartabilen bir isim olduğu için 3 numaralı Jebel'da yine 5-1-8 ile birlikte geniş kuponlarda şans verilebilir. Şimdi birinci altılım tahminim bu şekilde. Geniş kuponumuzu bu koşuda 6. koşuda böldük, yarıya böldük. Fakat işte ekonomik kupon yapanlar ne yapabilirler? Daha da kuponlarını küçültmek isteyenler özellikle birinci koşuya 1 liralık da yapılacak olsa kupon birinci koşudan at çıkartılmasın. Yani belki Arbedaş'la riske girilebilir. Çok küçük kupon yapanlardan bahsediyorum. Belki de Altın Başak'ta riske girilebilir. Neticede herkes kendi bütçesine göre müşterek bahise katılıyor ve bunu da aşmadan kendi aklına yatan benim tahminlerim veya değerlendirilen başka tahminler veya kendi çalışmalarınız doğrultusunda yani herkesin kendi tercihi farklı olur. Ama benim tavsiyelerim hani küçültebilecek Arbedaş, Altın Başak gibi isimler olabilir. Veya 5. koşuda Cömertoğlu diyeceğim ama Cömertoğlu'nun da yani bu kadar hepsi demişken kazanması açıkçası benim işime gelmez. Ve dolayısıyla sizin inisiyatifinizde kalmış durumda. İkinci altılıya devam etmem gerekirse 7. koşu. Döver isimli safkan uzun aradan sonra katılmış olduğu yarışında son 200 metreye kadar, son 300 metreye kadar birincilik mücadelesinin içerisinde olmasına rağmen, önde kalmasına rağmen son metrelerde düşen temposuyla tabela dışında kalmıştı. Fakat o yarışında çok da hazır bir şekilde katılmadı Döver. O yarışından sonra ise çok daha iyi bir hazırlık dönemi geçirdi. Yani şu an çok daha iyi durumda. Ve yarışın gidişatına baktığımızda Özyel zaten artık tereddütlü çıkıyor. Yani bunu kabullendik. Starbeer ne yapıyor? Starbeer de önlerde konumlanıyor. Rakibini takip ediyor. Dolayısıyla baktığımızda aslında Döver'in temposunu bozabilecek bir rakip yok. Bu da inanılmaz derecede inatçı yapıda olan ve son derecede cazip konumda. Yani şu an önümde Ankara'nın heyecan bülteni var. Buraya 7 at girmiş. Pardon, 6 at girmiş. 6. sırada puanlama olarak da bir hayli geride. Yani bu, benim buradan gördüğüm kadarıyla son derece cazip bir konumda Döver. Fakat benim baktığım pencereye göre de inatçı karakteriyle çıktığı gibi bitirecek durumda. Bu yüzden ben 2 numaralı Döver'i banko olarak öneriyorum. Yani ikinci altılımın bankosu Döver'dir. Bahis oynayanlar kimi değerlendirebilir? Star 1 ikinciliğin en güçlü adayı. Yani her zaman yani o ikinciliği de seviyor.
Hadi Özyer'de üçüncülüğün adayı olsun diyeyim ama üçüncülük bayağı bir karışır. Yani tüm safkanların üçüncülük konusunda İdealist'in de şansı var, Gölgeli'nin de şansı var, Montego'nun, Akarnejat'ın, hatta Elstar'ın bile şansı var. Ama ikinciliğin en güçlü adayı Star 1. Bu arada Elstar demişken bu kısrak babası temiz su olan safkan, babası da Sarraf'tı sanırım. Bu safkana dikkat edin. Bu yarış için demiyorum. Ama Elstar ismini bir yere not alın. Belki o gün benim verdiğim tahminler açık, herkes açık bir güne denk gelmez ama sizin aklınızda Elstar ismi bulunsun. Önümüzdeki günlerde bu safkandan da ilginç yarışlar gelecektir. 8. koşuya geldiğimizde bu koşuda ön plana çıkartacağım bir isim var. O da 8 numaralı Mardinli. Son koşusunda kamçısız yarışan, bir yarışın son 200 metresinde kamçısız yarışan Kundaktepe'yi geride bırakmıştı. Mardinli bu performansıyla ilk defa gerçek gücünü yansıtmış oldu. Aya bakan Eseryel gibi çok iyi bir orijine sahip. Uzayan mesafenin de avantajının olduğunu inanıyorum ve siklet avantajına da sahip. Baktığımızda Sabır Bey ve Güven Ağa gibi yarış önünde kabullenen, hatta zaman zaman Nisanoğlu da öne düşüyor. Yani süratli tempoda geçme aday bir yarış var. Böyle bir durumda Mardinli etkili sprintiyle foto önünde geçebilir. Yani çok küçük kupon yapanlar Mardinli'de riske girebilir. Ancak normal ve geniş kupon yapanlar 4 numaralı Hızlı Kuruş gördüğü yarış sonrası daha iyi duruma geldi ve mesafeli yine 1 numaralı Sabır Bey Atlantis'ine rağmen çıktığı gibi bitirebilir. Özellikle Güven Ağa'dan liderliği alması durumunda. Elbette yine Güven Ağa. 5 numaralı Taşeron hazırlıklarında iyi göründü. 2 numaralı Çivici yine hazırlıklarında çok iyi göründü. Ve 6 numaralı Atik Soylu son koşusunda da tabela dışında kalmış olsa da uzayan mesafelerde çok daha farklı koştuğu için 6 numara Atik Soylu'ya da şans verilmeli. 9. koşuya geldiğimizde Maiden yarışta 12 numaralı Miss Sunshine potansiyeli yüksek bir pedigriye sahip, uzun süredir harika bir hazırlık dönemi geçirdi. Kesinlikle kazanmaya en yakın gördüğüm isimdir. Fakat kendisiyle de eşit şanslı olduğuna inandığım bir isim var. 8 numaralı Stopper. Bu safkanda uzun aradan sonra katılmış olduğu çim pist yarışında zorlanmadı jokey tarafından. Son koşusunda da sentetik pistte zorlanmadı ama üçüncülük elde etti. Bugün <laughs> zorlarsa jokey meydandan çıkabilir. Ama Miss Sunshine mesafe avantajı var. Stopper bakalım tolere edebilecek mi 1200 gibi kısa bir mesafeyi? Yani iyi yer tutabilecek mi? Dolayısıyla ben 12-8 diyorum. Bu ikili iki atı yeterli buluyorum. 10. koşu günün son koşusuna geldiğimizde 14 numaralı Nazarnaz son 5. günde fotoya çok diri girdi. Bence harika bir performans sergiledi. Bugün 1900 metre çim pistte, yani lehine pist ve mesafede mücadele edecek. Hem dış kulvardan kulvar dezavantajı var ama iyi bir yer tutarsa 14 numaralı Nazarnaz foto önünde geçebilir. 13 numaralı Kesvacangül son yarışlarında çok iyi görünmeye başladı. Bu safkanın da kulvar avantajı var. Uygun da bir grup buldu, kazanabilir. 21 numaralı Hatırnaz Potansiyeli çok yüksek bir pedigriye sahip. Uzunlardan sonra katılmış olduğu yarışında jokey tarafından çok da fazla zorlanmamasına rağmen sert grupta başarılı bir altıncılık elde etti. Artan formuyla bu rakiplerini geçebilir. 2 numaralı Son Esen son koşusunu kazanarak çim pistteki ikinci yarışını da kazanma başarısı gösterdi. Dolayısıyla 2 numaralı Son Esen de bu kadar formdayken bu rakiplerini mağlup edebilir. Normal kuponlar için affedersiniz, ekonomik kuponlar için 14, 13, 21 ve 2 diyorum. Fakat normal ve geniş kuponlar için onlar 3 numaralı Trace, 6 numaralı Aydan Kız ve 7 numaralı Bahar Gözlüğüm'ü de ekleyebilirler normal ve geniş kupon yapanlar. Bir de ben ikinci altılıda bir de alternatif şablon vereceğim. Çünkü döver gibi bir teki bulmuşken 5. ayakta da 2 atın dışına çıkmayacağına kendimce emin olmuşken açıkçası böylesine güzel bir altılıyı kaçırmaya niyetim yok. Çünkü bu sebepten ötürü alternatif de bir kurgu vereceğim. Alternatif kurgumda 6. koşuda, yani o 4-6-9-2 dediğim Poetic Charm yarışında 4 at girip sonaya bir 4 at daha yazacağım. Bu 4 at kim? 15 numaralı Rojin Gülü, 20 numaralı Elife Anne. Bu defa takısız yarışıyor ve bu safkan idmanlarında çok iyi görünüyor. Mesafe de lehine, pist de lehine inanılmaz bir sürpriz gelebilir 20 numaralı Elif Anne'den. 17 numaralı Sivaslı Kızı idmanlarında çok iyi görünüyor. Ve 9 numaralı Cerba olur da starttan çıkarsa diye, 9 çıkarsa zaten sürpriz gerçekleştirebilir. 9 numara Cerba diyorum alternatif kupon yapanlar. Dolayısıyla Ankara tahminlerim bu şekilde. Ben güzel neticeler alacağımıza inanıyorum. Yani iyi ki cumartesi iptal edip de salı Ankara programına herkes açık tahmin verilmiş denileceğine inanıyorum. Ve herkese de iyi şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.